Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Peugeot iki bin sekiz. Aracımıza orijinal yan basamak uyguladık. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde, e, kesme delme yok. Birebir orijinal arkadaşlar. Güzel bir şekilde aracımıza uyguladık. Gerçekten aracı farklı bir gösteriyor. Yani daha dolu gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Birlik Oto kalitesi de uygulanmıştır arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.